Tamam. Mustafa'cığım, güzel kardeşim, sana buradan selam ederim. Akıllı ol, çok fazla içme. Kendini topla, tamam mı koçum?
Beyaz abi çok teşekkür ederim.
Evet. Recep abi programı beğendin mi?
Gayet güzel Beyazıt, sen de efendi bir insansın.
He? Sağ olasın.
Kişiliğini de seviyorum.
Sen pek programlara çıkmıyorsun abi benim bildiğim.
Genelde katılmam.
He.
Genel.
Çağrılmadığından mı yoksa?
Bak. Bak.
Evet.
Abuk subuk konuşup üzerimden espri yapıyorsun. Agresifim, kompleksliyim. Ben adamın ümüğünü sıkarım Beyazıt.
Anladım. Recep abi benim saygım sonsuz.
Konuşma lan!
Vallahi saygı.
Konuşma lan!
Recep abi vallahi.
Konuşma lan!
Allah. Recep abi ev...
İndir elini.
Ama Erol abi
Elini indir. Adam ol, otur yerine. Öyle saçını Amerikan tıraşı kestirmeyle şovmen olunmaz koçum.
bana bir daha böyle konuşma.
Abi ya. Kalem tıraş açıyordun, kalem tıraş.
Recep İvedik olmanı istiyorum ama onun gibi konuşmanı istemiyorum. Anlıyor musun beni? Evet. Başlayalım bakalım buradan annen ha?
Yok yok öyle yok, gerçekten yok. Yani <laughs> yok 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 derken <laughs> ben anlayayım.
Allah Allah. Recep abi gaz çekmiyor.
Gerçekten.
Kızım çek. Hepimiz çektik zamanında çek. Bir şey olmaz.
Çek ya lütfen, hadi hadi hadi.
Ne bu senin star havaların?
Hayır öyle bir şey. Ya öyle değil.
Ne bu star havaların?
Ama bir dakika.
Kavak yeli.
<laughs>
Bu rüzgar, bu
Ha?
Ya bir dakika.
rüzgar gelir geçer.
<laughs> Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Ben konuşuyorum, konuşma.
Tamam ben de konuşmak istiyorum.
Konuşma lan!
Ben de konuşmak istiyorum.
Konuşma lan! Senin gibi kızları hiç sevmem.
Aa. <laughs> Ne diyor?
Yap şunu, al şu helyumu.
Vallahi midem rahatsız.
Recep'ten seni korumamı istiyor musun? Aha.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Biz gece bunları göreceğiz.
İst,